Evet gençler, hoş geldiniz. Bu kanalın ilk videosu. Bilmiyorum nasıl olacak açıkçası. İnşallah o kanala bir şey olmaz. Bu kanala çok fazla ihtiyaç duymayız ama yine de o kanala bir şey olursa buradan devam edeceğiz. Bu kanala geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz. Yani bu kanala gelenler muhtemelen beni en çok seven kişilerdir diye düşünüyorum ki direkt geldiniz. Adamın löpçüsünüz. Yani YBJ kanalına bir şey olmasa bile buraya haftada bir video atabilirim yani. Yani çünkü böyle değişik videolar atabilirim. YBJ kanalına yani bir şey olmayacak ya. İnşallah bir şey olmayacak. Halledeceğiz ya. Bir şey olmayacak diye düşünüyorum. İnşallah olmaz. Dualarınız benimle olsun ya. Ya çok fazla drama yapmayı sevmiyorum gençler. Normalde drama yapabilirdim. Hiçbir şekilde drama yapmadım. Ne o kanalda yaptım ne bu kanalda yaparım. Yani yapmam. Benim tarzım değil moruk. Ben drama yapmak bana yakışmıyor ya. Gerçekten yapabilirim ama gerek yok arkadaşlar. Boş yere duygu sömürüsü. Beni sadece seven insanlar gerçekten de destek versin istiyorum. Diğer türlü drama yüzünden de acınmayı da sevmiyorum. Anladınız mı benim demek istediğim? Neyse. Adamsınız. Bu videonun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.